Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Oo Temel Aga, ne haber? Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol. Ya derneğe uğradım geçen gün de. Öyle bir kulak misafiri oldum yani ha. Böyle bir hırsızlık olayı yaşamışsın galiba.
Derneğe kadar gitti demek, değil mi?
Ve orada birileri kim konuşuyordu ya? Ya unuttum da kim olduğunu ama orada duydum onu ha.
Ya hiç sorma. Rezillik diz boyu.
Nasıl yani?
Aklıma geldiği zaman var ya böyle kafayı yiyecek gibi oluyorum ulan. Ben bu tongaya nasıl düştüm ya?
Nasıl oldu bir anlat bakayım ya.
Ya geçen sabah evden çıktım.
He.
Baktım kapıda araba yok. Benim arabayı çalmışlar.
Arabayı çaldı değil mi?
He. Hemen gittim karakola. İfade mifade işte neydi, plakası neydi, cartı neydi, çurtu neydi. Yani gerçi önemli değil yani kaskosu var.
He.
Kaskodan alır arabayı yani. Sonuçta hırsızlık olayı.
Yani.
Neyse bekleyelim dedim. Öyle bir iki gün bekledim. Herhangi karakoldan bir cevap da gelmedi. Arıyorlar demek ki. 2 gün sonra eve giderim bakarım araba aynı yerde duruyor.
Arabayı içeri getirdiler.
Ha, hırsız arabayı geri getirmiş.
Allah Allah.
Kapısını açtım. Baktım kapının içinde bir zarf.
Arabanın içinde yani.
Ha, arabanın içinde bir zarf var koltuğun üstüne.
He.
Açtım baktım bir kağıt, bir not yazmışlar. Abi sana çok teşekkür ederiz. İşte ben mecbur kaldım, arabanı almak zorunda oldum.
Allah Allah.
He, gece işte benim karım hamileydi.
He.
Hastalandı. Bir anda araba bulamadım. Senin arabanı aldım. İşte çocuğum doğdu falan. İşim bitti. Şimdi de senin arabanı getiriyorum. İşte mahcubiyetimi gidermek için de baktım içinde gene bir kağıt var.
He.
Bir otel rezervasyonu.
Anlamadım ya.
Yani 5 yıldızlı otelde 2 kişilik hafta sonu tatili rezervasyon yapmış.
Rezervasyon sizin adınıza yapmışlar.
Ha, bizim adımıza yapmışlar.
Nereden bulmuş şeyler? O zaman demek ki ruhsatından filan buldun.
Ruhsattan ismime rezervasyon yaptırmış bana.
He. Allah Allah.
Neyse girdim eve. Dedim hanıma ki hanım böyle böyle. Arabayı getirmişler kapıya.
He.
Demek bunlar kötü niyetli değil. Aslında duygulandım da biraz yani.
He.
Öyle adam o anda oldu, darlandı demek ki yani. Arabayı almak zorunda kaldı. Hafta sonu da dedim 2 günlük bize dedim 5 yıldızlı otelde rezervasyon yapmışlar deyince benim karı zaten hemen atladı. Tamam dedi, hemen gidelim.
He.
Neyse ertesi gün arabada var nasıl olsa.
He.
Atladı gittik.
Hakikaten de 5 yıldızlı otelde ben ilk önce inanamadım.
Ha.
Ya dedim bu işte bir tuhaflık olabilir falan diye ama baktım hakikaten rezervasyonumuz yapılmış.
Oy.
He, hafta sonu 2 gün yedik, içtik, gezdik, dolaştık. 5 kuruş para vermeden çıktık geldik eve.
Allah Allah.
Ulan eve geldik, kapıyı açarım.
He.
Bir tek çerçeveler kalmış.
Ne diyorsun?
Evi öyle bir boşaltmışlar ki evde her şey ayna.
Hiç evde bir şey yok.
Hiçbir şey bırakmamışlar. Allah'tan döşemeleri sökmemişler. Baktım duvarda kene bir yazı var. Ha böyle gittim yaklaştım. Ne yazıyor orada biliyor musun?
Ne yazıyor?
Abi dey, tatil nasıl geçti?
Nasıl?